Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Biraz geç oldu ama BIST yüzün analizini yapmaya çalışalım. Bu, bu akşam biraz yoğunduk. Dolayısıyla bakamadık ne görürüz diye. Genel olarak önce şunu söyleyeyim. Endeks bizde yüzde iki düşüş var. Yurt dışında yüzde bir ortalama düşüş var. Neticede düşüşler devam ediyor. Bakın S and P'de dün üç bin beş yüz otuzu gördükten sonra zikzaklı bugün gün içerisinde sürekli aşağı gelen, sanki bizim piyasamızın düzeltmesine denk getirdikleri maalesef bir durumla karşılaştık diyelim. Şimdi gördüğümüz şey şu. Şuradaki tepki de şuradan tutunur diye beklerken S and P'deki düşüşle beraber burada çok cılız bir endeks görüntüsü oldu maalesef ve omuz baş omuzun bir anlamda teyit olmuş oldu. Tam şu kısımda kaldı. Yatay, yatayda bakın. Yatay destek bölgesinde kaldı. Şuradaki trendi kırdı. Trend kalmadı yani. Artık sadece yatay destek bölgesi kaldı. Yatay destek bölgesi yani bakıldığında çok güçlü bir destek bölgesi de değil. Ama yatay olarak işte şurada tutunduğu yer. Burada hareketin yönü artık pine doğru arkadaşlar. Öyle belirleyelim. Bir arkadaşımız artık pin anlatma zamanı gelmedi mi dedi. E, bu akşam biraz pinden bahsedeyim. Sonra da endeksin zaten durumu ortada. Yani cılız zayıf bir görüntü var. Açıkçası ortalama yapmayı da düşünmüyorum buralardan. Ama normal portföyümü artıracağım. Onu da söyleyeyim. Yani bize stop ettirdi arkadaşlar. Şu kısım bize stop ettirdi. Aşağı doğru kayınca. Burada da tek umutlanacağımız şey satışlar. Hani aşırı olmadı ama bu devamının gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Yani yüzde ikilik bir satış oldu. Aşırı, aşırı bir hızlı bir fiyatlama olmadı. Onu söyleyeyim. Yani şu fiyatlama çok hızlı olmadı. Ama yine de ağır ağır süzüle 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 satışları getirdiler. Şimdi arkadaşlar pinle alakalı pin teorisi diye ifade ettiğim şey şu. Bu pin teorisini bakın ben şurada bir video çekip şu kısımda bir analiz yapıp pin teorisi nedir diye bir soru sormuştum. Orada esasında pinin ile alakalı bir takım araştırmalar yapmanızı istemiştim. Ve özellikle benim yöntemimde uyguladığım tarihsel analiz yöntemini kullanarak geçmişte pin hareketleri olduğunda endekslerin ve tahtaların genel durumlarına bakmanızı istemiştim. Yani bir anlamda sizi araştırmaya teşvik etmek için o videoyu çekmiş ve cevabı da şimdiye kadar hiç vermedim arkadaşlar. Ha, henüz erken mi? Onu da tam olarak pin görülmediği için biraz erken de sayılabilir. Ama genel anlamda pin nedir? E, onu belirteyim. Yani normal klasik pinin tarifinden farklı bir açıklama yapacağım. Normalde pin denilen durum alıcılar ile satıcıların bir mücadelesinin sonucu olarak oluşan fiyatları reddeden, yani aşağı sarkan fiyatları reddeden güçlü bir tepkiyi ve yukarıda bir kapanışı, hızlı bir yukarıda kapanışın karşılığıdır pin. Tabi yukarıdan aşağı geldiğinde de bunun tersini düşüneceksiniz. Aşağıda kapanışın karşılığıdır. Fiyatların reddedilmesi ve yüksek bir tepki, güçlü bir tepki karşılığıdır. Şimdi ben bunu size birkaç şekilde anlatayım. Bir, teknik olarak anlatacağım. İki, bu işin gerçekte nasıl bir mücadele oluşturduğunu anlatacağım. Ee, teknik kısmını en son anlatayım. Yani benim pin teorisi dediğim teknik kısmını en son anlatayım. Normalde nedir? Bu pin neden olur? Onu söyleyelim. Öncelikle şöyle söyleyelim. Ayılarla, yani piyasayı satanlarla alanların bir mücadelesinin sonucu doğrudur. Hızlıca fiyatlar, ayılar fiyatları aşağı doğru çekerler. Yani bol miktarda satış yaparlar. Bir noktaya geldiğinde, özellikle bu destek noktasıdır. Bir noktaya geldiğinde boğalar bunu fırsat bilerek satılanları karşılarlar ve ayılar ne kadar mal satarsa satsın onların önünü keser ve arkalarına bakmadan hızla, hızla hiç düzeltme yapmadan hızla yukarı çıkar. Dikkat edin. Hızla yukarı çıkar ve aşağıda bir fitil bırakır. Yani o günün bu mumun işte artık hangi seviyeden kapanırsa aşağıda bir fitil bırakır. Burada boğaların güçlü, ayıların ise zayıf olduğu anlamına gelir. Bu bölge için söyleyelim. İkinci durum şu. İkinci durum aslında durum şu. Piyasanın piyasa yapıcı direnç bölgelerinden malı satmıştır. Daha sonra satışlar hızlanmıştır. Küçük yatırımcı ve diğerleri satışlar hızlandıktan sonra ellerindeki malı burada çıkartmışlardır. Ve neticede bakın şu bölgeden geçen destek bölgesinde piyasa yapıcı tekrar fiyatların altına girer ve malı toplar. Bu arada malı toplarken, hızla malı toplarken ellerinden malı kaçırmış olan kişiler onlar da alıma geçerler ve fiyatlar yukarıda kalır. Bunun devamı şu arkadaşlar, onu da belirteceğim. Bunun devamı, bu işin devamında ayılar ile boğaların savaşı bir süre daha devam eder ve ellerindeki malı kaptırmış olan bir yerde ayılar, benzetmelerle anlatıyoruz artık, o malı almak için fiyatı baskılamaya devam ederler ve o baskı sonucunda fiyatlar bir süre sonra hızla akmış olduğu ve çıkmış olduğu şu noktaya bir süre sonra tekrar geri gelir. İşte bizim pin teorisi dediğimiz şey bir anlamda bu.
Yani temel olarak şunu belirteyim. Yani ben daha doğrusu tekniğin temelini anlatmaya çalışayım. Pin bir süre sonra bu bir sürenin ölçüsü farklı olabiliyor arkadaşlar. Geçen şuradaki pinde sekiz dokuzuncu gün geldi. Buradaki pin de herhalde on iki, on üçüncü, on dördüncü gün oldu. üç hafta oldu çünkü. üçüncü haftadan sonra bu bölgeye doğru bir akış oldu. Bunda ne etkilidir derseniz fiyat hareketleri etkilidir. Konjektürel durum etkilidir. Pinin genel yapısı etkilidir. Oradan uzaklığı etkilidir. Yatırımcıların genel psikolojik tavrı etkilidir. Ama neticede o pin deneniyor arkadaşlar. Yani ben size şimdiye kadar üç haftadır pini unutmayın, pini unutmayın dememin ardında yatan sebep bu. O pin bir şekilde denenecek, denenir. Denenmek teamülü vardır diyelim. Zorunluluk değil ama teamülü vardır. Ve geçmişte de neredeyse bütün pinler bir şekilde denenmiştir. Bazısı birkaç gün sonra, bazısı bir iki hafta sonra, bazısı bir iki ay sonra. Ama neticede o pin bölgesi mutlaka denenir. Burada hızlı fiyat akışlarının olduğu bölüm, hızlı fiyat akışlarının olduğu bölüm zaman geçtikçe kendine doğru çeker ve o bölge daha aktif fiyatların alışverişin yapıldığı bir hal alır ve bir fiyat dengelenmesiyle beraber o bölge güçlendirilmiş olur. Yani bu pin teorisi dediğimiz şey bir anlamda bu. Yani bir yerde pin görürsem ben o bölgeye dönme ile alakalı endeksin ya da o enstrümanın bir süre sonra orayı hedefleyeceğiyle alakalı şüphelerim olduğunu belirtirim, düşünürüm. Yani bir süre sonra o pin bölgesi enstrümanca denenir. Yani yatırımcılar orayı bir fiyatlandırmak isterler. Olayın özü bu. Yani çok basit bir şey esasında. Nerede pin varsa fiyatların tersi hareket edilir ve ondan sonra fiyatlar oraya doğru bir şekilde çekim alanıdır bu pin. Oraya doğru fiyatları kendine doğru çeker. Bu dediğim gibi belli bir süre sonra olabilir. Şimdi ama bunun zamanını kestirme şansımız yok. Zamanını kestirme şansımız trendlerin kırılımı takip edilebilir. En güzeli odur çünkü trendler kırıldığı an pin bölgesi kendine doğru çeker. En tepe noktalarda da tedbirli olunur. Yani nereye giderse gitsin der, denir ki bu pin, aşağıda pin var. O pine doğru bir şekilde fiyatların akması gerekir diye tahmin edilir. Bazen yol gösterici olan trendlerdir. O trendlerin yönüne göre de yine aynı şekilde başarılı öngörülerde bulunabilir. Şimdi arkadaşlar genel anlamda ne görürüz diye bakıldığında şunu söyleyebilirim.
Çok zayıf bir hareket oldu. Oldukça zayıf bir hareket oldu bugün. Hatta e, görüldüğü gibi yani neredeyse fiyatlar günün dibinde kapandı. Yurt dışı da aynı şekilde. Yurt, yurt dışı da zayıf. Maalesef S and P'nin düzeltme olduğu güne de denk geldi bizdeki zayıflık. Bunları birbirine denk getirdiler. E, zaten çekindiğim, belirttiğim şey de hep buydu. Kaç gündür yorum yaparken söylediğim şey. Bize hangi temel gerekçeleri bulurlar bilmiyorum ama işte o temel gerekçeler bazen bu yurt dışının bozulmasıyla beraber aşağı fiyat noktaları denenme ihtimali vardır. O yüzden ben full mala girmediğimi, portföy ayarlaması yaptığımı ve uygun yerlerden ancak portföyü zenginleştirebileceğimi ifade etmiştim. Çünkü riskli bulduğumu, her ne kadar tepki noktalarında, destek noktalarında oyun içerisinde, yatırım içerisinde yer alsam da fiyatların daha makul seviyelere gelme potansiyeli taşıdığını belirtmiştim. Ama orta uzun vadede ben endeksle ilgili olumluyum. Bunda, bunun için de hiç acelem yok. Onu da söyleyeyim. Yani ben altı aylık bir vadede endeksin artık akümülasyon döneminin, zikzak döneminin biteceğini, yapılandırmanın tamamlanacağını ve önümüzdeki yıldan itibaren bir takım pozitif senaryoların artık devreye sokulacağını ve e, Türk piyasalarının da e, güçlü duruş sergileyeceğini e, düşündüğümü belirtmek istiyorum. Bunu da yine yatırım tavsiyesi olmadan net ne düşünüyorsam onu aktarma adına söyledim. Şimdi arkadaşlar dünkü yorumun üzerine söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yani fiyatlar aşağı doğru aktı. Bizim yüzde kırk dokuz dediğimiz nokta yüzde elli bir oldu artık. Burası kırıldıktan sonra yüzde elli bir artık fiyatlar aşağı doğru geldi. Yani bu trendin içerisine girmedikçe ki çok zor görünüyor. O trendin içerisine atması en fazla on ay olur artık. Yani zor yani. Artık o trendin içerisine atması zor. Evet, onun endeksin hareketlerini izleyeceğiz. Yurt dışına paralelinde benzer hareketler yapacak gibi duruyor. Yani biraz dediğim gibi bizim piyasamız oldukça zayıf bir görüntü sergiliyor. Yarınki hareketlere de bakar. Yeni bir gelişme olursa onu da aktarmaya çalışırız. Ama genel olarak görüntü zayıf. İşte stop olmak gerekiyorsa stop olmak gerekiyordu. Burada da zaten belli bir miktar ilk önce stop olma gereği görmedim ama sonunda ister istemez trendin kırıldığı, ağır ağır kırdılar trendi. Trendin kırılımı ve fiyatların aşağı doğru yönelmesiyle beraber stop olma mecburiyetinde de bizi bıraktı. Genel anlamda söylüyorum. Artık bundan sonraki süreçte tabii fiyatlar oldu, hep sürekli düşecek hali yok. Sürekli çıkacak hali de yok. Aşağı doğru bir yönelim söz konusu oldu. Bakalım fiyatlar nereye kadar inecekler. Eğer omuz baş omuz çalışacak olursa temel hedef noktası bin kırk bin yirmi noktalara kadar, yani pinin olduğu bölge de aynı zamanda oralardan geçiyor. E, oralardaki dönüş noktaları, trend noktalarına kadar bir e, test etme olabilir mi diye aklımdan sesli düşünüyorum. Olabilir mi diye düşünüyorum. Ama bunun için dediğim gibi yurt dışından da bir takım olumsuz haberlerin, yani yurt dışında da, da kar realizasyonlarının gelmesi lazım ki bizim piyasamızı da desteklesin e, o, o tip bir düzeltme. Ama e, genel anlamda söylüyorum. Yani piyasalar sürekli düşmezler. Belli bir miktar düştükten sonra e, toparlarlar. Ha, orta vadede ne olur derseniz, daha aşağılarda ne olur derseniz, şimdi aşağı yöneldiği zaman endeks aşağı doğru senaryolar konuşmak lazım. Yani şu anki omuz başı omuzun derinlik hedefi bin kırk, daha aşağıda bin, onun altında doksan bin, doksan var. E, düzeltiyorum, dokuz yüz var. Oralara kadar gider mi? Oraya gitmeden önce dokuz yüz seksende tutunup tutunmayacağını, oraya kadar iner mi? Bir de ona bakacağız. Tutunup tutunmayacağını göreceğiz. Ondan sonraki süreçte izlemeye devam edeceğiz. Adım adım. Ben aşağı indikçe ortalama falan e, şu an için yapmayacağım arkadaşlar. Öyle bir stratejim yok. Dönüş görürsem e, ortalama yaparım, ilave alım yaparım, portföyü zenginleştiririm. Ama şimdilik fiyat izleme, stop olup fiyat izleme. Gerektiğinde de işte bu yüzde beşlik portföyle e, tepkiyi oynama ya da şu anki yön itibariyle yöne doğru devam etme şeklinde e, yatırım anlayışım var. Onu belirtmek istiyorum. Ama herhangi bir, şunu söyleyeyim, yani bir moral bozukluğu falan gerek yok. Çünkü piyasalar orta uzun vadede çok çok iyi yerlere gelecekler. Esas olan bu dönemde, bu zikzak dönemde paramızın kaybetmemek arkadaşlar. Yani bu dönem paraların korunması dönemi. Para kazanmaktan çok parayı nasıl koruruz? O yüzden stop diyoruz zaten. Yani daldan dala atlamamak gerekir. O çıktı bu çıktı diye atlamamak gerekir. Yatırım tavsiyesi olmadan onu belirteyim. Yani en doğru şey, en güzel şey şu anda paranın muhafaza edilmesidir. Endeksteki endeks trendine girdiği zaman o potansiyel yakalanmış olsun. Sözü de çok uzatmadan arkadaşlar, dediğim gibi şuradaki omuz baş omuz senaryosu şu an için çalışıyor görünüyor. Bakalım yarın bu satışların devamı gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu dikkatlice izleyeceğiz. Yani şu anda biraz izleme dönemi en mantıklı iş gibi duruyor. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.